Oynayacağız bugün sizler savaş oyunu gibi bir şey. Şimdi burada ben tekim, yalnızım. Hiç yani hiç arkadaşım olmadığı için. Aga be. Tamam. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi buradan silah seçebiliyorum. Ben bunu çok eski zaman oynadığımda hangi silah alsam ya? Şunu mu alsam, şunu mu alsam? Ne? Şu silah aldım çünkü silah çok güzel. Arkadaşlar sesi gelmez. Çünkü hatta mikrofonu ben niye sizin yanınıza koymuyorum? Ya da boş ver ya. Ya karar veremedim. Şöyle hmm. Arkadaşlar yorumlara yazsanız nasıl, iyi mi kötü mü anlayamadım. Şöyle biraz yukarı, biraz aşağıya. Tamam, biraz şöyle ekrana ekrana bakmam yeterli yani. Tamam, saniyede yukarıda görürsünüz yani. Tekrar bir silah. Ay. Hani ben görüşürüz ben. Ya adamları gördüğüm an sıkmam lazım. Abi arkamdan birisi gelebilir. Aha adam. Şuraya pussam. Şuraya pusmam lazım. Nerede? Nerede? Abi ama ya. Tekrar tekrar. Oho, ben yenilirim ki böyle böyle. Abi ben bunun bir ayarlamasını yapacağım. Siyaset ayarı çok kötü. Aha şurada adam var. Şu evin içinde ne var var ya. Adam mı gördüm? Şurada kırmızı bir şey gördüm. Sus be. Adamı kaybettim ya. Hayır hayır hayır, bu adam çok güçlü man. Hadi devam devam. Sakinim, sakin olacağım ben. Arbalet alsam. Tamam. Çok iyi.
Anasını satayım. Adam olacaksın ha. Ah. Şu silah güzel diyorlar ya. Alsam mı acaba? Abi niye ben ağır öğrettim? İkiye al. Bu arada arkadaşlar silah sesi duyabilir. Gel. Geç şuradan be. Pompalı alayım bu sefer. Ben şunun bir hassasiyetsiz ayarını yapsam. Hayır. Ah. Tamam gel. Gel abi gel abi. Böyle sessiz. Adam orada, adam orada. Tuzak kuruyor. Şöyle dur. Hayırdır lan siz? Al, adamlar keleş vermiş. Dur dur. Evet arkadaşlar geri geldim. Oyun bitti. Şimdi buradan harita bak. Burada bir arkadaş ee, bir arkadaş daha istiyorum. E yok öyle değilmiş. En güçlü arkadaş istiyorum. Ha. Yani bu benim kendi arkadaşım şu an. Bu N P C değil, gerçek birisi. Sağ yazdım. Türk müdür acaba? Sağ yazdım. Bu adama yolladım. Tek mi oynasam ya? Ne bileyim ben. Tamam. Oyuna giriyoruz. Arkadaş e, çağırabiliyormuşuz. Şöyle biraz. Ay, ay. Tamam, yukarı yukarı. Tamam. Bu açı değil arkadaşlar. Açı. Ha. Açı pardon. Ben niye hassasiyet ayarını? Aa. Bir dakika, burada keskin nişancıyı almam lazım. Tarıyorum lan gelişine. Adamları orada indirmem lazım yani şöyle yukarı. Adamların bölgesinde indiremiyoruz kendilerini. Çünkü onların bölgelerini Aa, satayım. Ha, bizim adammış. Şuradan sonra adam bak. Hop uyarı verdi, gördünüz mü? Hemen uyarı.
Abi. Desteğe gelsem. Şimdi. Dur. Şöyle bir silahımıza bakalım. Adamlar gördü. Hadi. Dur, burası boşluk. Aa, adam yaklaştı. Adam yaklaştı. Şurada şurada. Gitmem ben oraya. Aa, kafayı yiyeceğim. Sesim geliyor mu acaba? Shut up man. Adamı kaçırdım. Hı? Dur. Adamı şu noktadan yakalamam lazım. Tamam. Yiyorsa gelsin, yiyorsa gelsin. Yiyorsa gelsin, anasını satayım. Gel gel gel. Evet, görece, geleceği varsa göreceği de var. Hayırdır lan sen? Şşş. Adam olacaksın, tamam mı? Köpek. Abi yok, çok cool ilerlemem lazım. Adamların bölgesine yaklaştım, çıkalım şuradan. Keleş mi alsaydım keşke. Hadi. Arkadaşlar bir dakika. Biri geldi de arkadaşlar. Abi kaybettik ya. Şunu mu alsam? Bu daha iyi. Ay man. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Yazarsınız siz. Arkadaş çağıracağım.
Maalesef öyle bir... Yok. Dur. Bu iyi. Bunu hadi play man. Geri geldim. Güzel bir... Hadi. Hadi be. Lobi attı beni. Ne olduğunu bilmiyorum ama. Lobi attı beni. Bir daha girdim. Tamam, oyundayım. Şimdi bu haritada olmadığıma göre A K ile adam beni girer girmez öldürdü ya. Adam prolaşmış bu oyunda. Adam prolaşmış bu oyunda. Bizim anamızı avradımızı ağlatacak. Korkuyorum. Aa, salak. As. As, as, as. Şimdi adam şuraya gelecek bak şimdi. <coughs> Şu silahı satın alacağım, bekleyin. Aldım geldim. Ve bu silah adamın az önce kullandığı silah işte. Hadi gidiyorum, gidiyorum. Adamın arkasından gideceğim ve adamı puslayacağım. Abi ama ya. Devam, devam, devam. Adamları puslamam lazım. Bu romantiğim burayı. Tamam, tamam. Oh be sonunda. Onu şuraya koysam daha iyi. Tamam, devam. Keleş. Oyundaki bütün silahları alsam ne olurdu acaba? Geber. Adam arkadan beni şişledi. Bu romantiğim buraya. Buraya.
Adamın bu arada fark ettiyseniz şöyle bir challenge yapacağım. Bir dakika öleceğim. Öleceğim de bir dakika var. Diğer tura mı yapsam acaba? Aklıma çok iyi bir şey geldi. Bu ne lan? Yıldız. Aa, arkadaşlar bu arada T ile şöyle şeyler yapabiliyorum. Niye böyle bir şey yaptığımı sorun. Arkamda mı yok? Bu ara uzaktan pompalı iyi. Oha adam beni ta kaç metreden çek hemen dibindeyim. Hemen bunu. Görüşürüz mü? Aslında burada dursam iyi. Çünkü buradan geçeni. Aha. Ya adam çok iyi bu oyunda ya. Baksanız oğlum ne almış hal. Devam. Biri alan biri. Adamın aynı taktiğini yapmaya çalıştım olmadı ya. Çünkü adam becerikli, benden üstün. Kaç. Görüşürüz man. Görüşmeyelim. Tamam, oyun bitiyor zaten. Tamam. T. Bu arada niye hala böyle yürüyebiliyorum? Tamam, level ikiye geçtim ben. Şimdi bir arkadaş sipariş ediyorum. Et birisine oyun. Tamam yok olmuyormuş. Şimdi ne yapalım, bir silah silah mı alsak? Bak aa dur. Şuradan mağazalara gir. Mağazadan ne alsam? Şundan bir tane şey alacağım. Oh my god man. Bıçak alabiliyorum. Sonra böyle güzel. Yok abi. Ben Tamam. Attım bir tane. Hadi güzel bir şey. Oo. Ya, ben bunları sevmiyorum ama ya.
Bunlar şey arkadaşlar, değişik bir şey. Tamam, sağ olun. Atmayacağım ben. Bir tane daha atayım hadi sizin için. Açıl o. Oley. Aa, güzel güzel. Arkadaşlar bundan değişik şeyler. Niye bakıyor böyle? Şimdi yüz karakter alabiliyorum buradan kutu. Bu neymiş? Aa, velet. Bildirim ki ses. Oğlum bak skin alabiliyorum buradan. A P üç. Tamam. Bu ses nerede? Evet arkadaşlar, yeni bir harita yüklenmiş. Ha, bilmiyorum. Oynayalım, deneyelim. Arkadaşlar şimdi hangi... Oha, bura nereye? Çok güzel. Ha böyle yer çekim olmasaydı nasıldır böyle böyle ta ta. Buramantin ta. Buramantin tapacak. Şurada adam var. Al şunu. Ananı.